Evet arkadaşlar, Teknik Fishing kanalımıza hoş geldiniz. Herkese günaydın diliyorum. Bugün Alican Kaptan'la birlikte Paragat avındayız.
Sağ olasın.
Alican Kaptan, hayırlı avlar olsun inşallah.
Bol nasipli, bol bereketli.
Nasıl gidiyor inşallah?
Şükür. Nasibimizi bekleyeceğiz.
Bugünkü avdan biraz bahseder misiniz bize? Kanalımızdaki arkadaşlara avla ilgili yorumlarınız nelerdir?
Herkesi bu videoya davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, Teknik Fishing ekibimiz olarak 10 Temmuz günlerden pazartesi. Evet, lira bismillah. Balıklarımız gelmeye başladı arkadaşlar.
Oğlum ne atsan nereden gelirse. Bak bir misinanın gerginliğine bir baksana birader. Bu neden biliyor musun? Teknenin burnu şu an o tarafa bakmak lazım. 10 tane tekneyi çekeceğim diye uğraşıyorum resmen.
Neymiş? Filli boyamış. Ne yapayım ben filli boyayı? Bu sanayide çalışıyormuş galiba. Altı çamur amına koyayım.